Elimdeki tarpın kuş gözlerini buradan geçirmem mümkün değil. O yüzden bir şekilde bir yöntemle bunu buraya tutturmalıyım. Ve öyle tutturmalıyım ki eğer rüzgar eser ya da belirli bir şey onu çekerse bu tarafa gelmemeli. İşte bu noktada kesinlikle çok başarılı bir yöntem var. Tek parça bir parakort. Gayet küçük. Onu ikiye katlıyorum ve arkasından sadece uç kısmını düğüm haline getiriyorum. Mümkün olduğunca küçük olmasına özen gösterin. Evet, yaptığım şey bu. Şu an bir halka haline aldı. Şimdi bununla birlikte tarp ya da benzeri bir objeyi sabitleyebileceğiz. Kullanımını göstereyim. Şimdi yapacağım şey şu. Şimdi görmüş olduğunuz hazırladığım bu küçük halkayı üstüne koyuyorum. Arkasından düğümlü olan kısmı içinden geçiriyorum. 1. İçinden tekrar geçiriyorum. 2. Bunu yaparken dikkat edin. İki tarafta şu yapının bozulmasına müsaade etmiyorum. Ve içinden tekrar geçiriyorum. 3. Şu anda her iki tarafta da üçer tane halkanın olduğunu, oluştuğunu görüyorsunuz. Bunlar sayesinde istersem bu tarafa, istersem bu tarafa çok kolay bir şekilde bunu geçirebilirim, kaydırabilirim. Ama bu açıyla çekersem ya da <clears throat> bu açıyla çekersem göreceksiniz ki gelmeyecektir. Şu an çekiyorum ve gelmiyor. Ters, gördüğünüz gibi gelmiyor. Ama şu anda yapabiliyorum. Bir daha deneyelim. Gelmiyor. Ve gelmiyor. Peki bunun bize faydası ne? Şimdi elimdeki bu kuş gözüne bu küçük sopayı geçiriyorum. Arkasından her iki tarafından bu halkayı geçiriyorum. Şimdi ihtiyacım olan şey onu gelecek kadar itmek. Bunu yaptığım zaman gördüğünüz gibi gelmeyecektir. Tekrar yapıyorum. Koydum üstüne. Alttan bir kez içinden geçirdim. Sonra bunu tekrar yaptım. Ve sonra bunu bir kez daha yaptım. Ama bunu yaparken dikkat ediyorum ki şuradaki halkalar hep birbirinin içinde kalıyor. Sonra da o halkaları hiç bozmadan iki tarafta üçer tane kalacak şekilde alttan geliyorum. Ne yapıyorduk? Bu tarafa çekiyorduk, gelmiyordu. Bu tarafa çekiyorduk, gelmiyordu. Ama bunları rahat bırakıp istediğimiz gibi kaydırabiliyorduk. Şimdi görmüş olduğunuz hazırladığım bu küçük halkayı üstüne koyuyorum. Arkasından düğümlü olan kısmı içinden geçiriyorum. 1. İçinden tekrar geçiriyorum.
2. Bunu yaparken dikkat edin. İki tarafta şu yapının bozulmasına müsaade etmiyorum. Ve içinden tekrar geçiriyorum. 3. Şu anda her iki tarafta da üçer tane halkanın olduğunu, oluştuğunu görüyorsunuz. Bunlar sayesinde istersem bu tarafa, istersem bu tarafa çok kolay bir şekilde bunu geçirebilirim, kaydırabilirim. Ama bu açıyla çekersem ya da <clears throat> bu açıyla çekersem göreceksiniz ki kaymayacaktır. Şimdi elimdeki bu kuş gözüne bu küçük sopayı geçiriyorum. Arkasından her iki tarafından bu halkayı geçiriyorum. Şimdi ihtiyacım olan şey onu gelecek kadar itmek. Bunu yaptığım zaman gördüğünüz gibi gelmeyecektir. Diğer tarafta da aynı şeyi yaptım. Şu an iki tarafta da gelmediğini görüyorsunuz. Yani ihtiyacım olan sabitlemeyi bana sağladılar. Çözmesine bakalım. Yapacağım tek şey çekmek. Bu kadar basit.